M C Tatlı Dünyası'ndan peynirli börek tarifi. Sosu için iki adet yumurta, bir su bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı yoğurt, iki su bardağı süt, yarım şişe maden suyu ve son olarak bir çay kaşığı kabartma tozu ekleyip güzelce karıştıralım. Tepsiyi iki yemek kaşığı sıvı yağ ile yağlayalım. Tepsinin içerisine bir adet yufkayı tepsinin kenarlarından sarkacak şekilde yerleştirelim. Yufkanın üzerine bolca sos gezdirelim ve fırçayla dağıtalım. İkinci yufkayı tepsimize büzüştürerek yerleştirelim. Biz toplamda beş adet yufka kullandık. üç tanesi alta, iki tanesi üste gelecek şekilde yerleştirdik. Tekrardan üzerine bolca sos gezdirelim ve fırçayla her yerine sürelim. Üçüncü yufkayı da aynı şekilde büzüştürerek tepsiye yerleştirelim. Üzerini bolca soslayalım. Tepsimize üç adet yufkayı yerleştirdikten sonra bolca beyaz peynir koyalım. İç harcını dilediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Dördüncü yufkayı da tepsimize büzüştürerek yerleştirelim. Tekrardan bolca sos gezdirelim. Kenardan sarkan yufkayı tepsimizin içine doğru katlayalım.
Son yufkayı da büzüştürmeden düzgün bir şekilde tepsimize alalım. Kenarlarını alta gelecek şekilde katlayalım. Ayırdığımız sosun içerisine bir adet yumurta ve bir yemek kaşığı eritilmiş tereyağı ekleyip karıştıralım. Böreğimizin üzerine döküp güzelce her tarafına gelecek şekilde sürelim. Vaktiniz varsa üzerini kapatarak bir saat dinlendirebilirsiniz. Şimdi böreğimizi güzelce keselim. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında üzeri kızarana kadar pişirelim. Böreğimiz pişti. Şimdi kestiğimiz yerlerden tekrar dilimlere ayıralım. Böreğimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.